Futbol dünyası unutulmaz bir karşılaşmaya sahne oluyordu. Mesut Özil ve Arda Güler yıllarca aynı formayı giymiş, aynı sahada ter dökmüş ama şimdi ilk kez rakip olarak karşı karşıya geliyorlardı. Maç öncesi atmosfer oldukça yoğundu. Taraftarlar tribünleri doldurmuş, tüm gözler bu iki yetenekli futbolcunun üzerindeydi. Bir yanda yılların deneyimiyle sahada harikalar yaratmış Mesut Özil, diğer yanda ise genç yaşında yeteneğiyle adından söz ettiren Arda Güler. Maç başlıyor, hakemin düdüğüyle birlikte mücadele başladı. Mesut Özil olağanüstü saha görüşü ve tecrübesiyle takımını yönlendiriyor, paslarıyla rakip savunmayı zorluyordu. Öte yandan Arda Güler, gençliğinin verdiği enerjiyle her topa atılıyor, çalımlarıyla rakiplerini şaşkına çeviriyordu. İlk yarının ortalarında Arda ceza sahası dışında topla buluştu. Rakibini çalımlayarak şut açısını yakaladı ve muhteşem bir vuruş yaptı. Kaleci topa dokunsa da ağlarla buluşmasını engelleyemedi. Tribünler adeta yıkıldı. Arda Güler gol sevincini yaşarken gözleri kısa bir an Mesut'a takıldı. Mesut Özil ona gülümseyerek başını salladı. Sanki genç yeteneği tebrik eder gibi bir bakış attı. İkinci yarı Özil'in cevabı. İkinci yarıya daha motive bir şekilde başlayan Mesut Özil sahadaki ustalığını konuşturuyordu. Dakikalar ilerledikçe takım arkadaşlarını daha iyi yönlendiriyor, tecrübesiyle oyunun temposunu belirliyordu. Dakika 75'te Mesut, rakip savunmayı aşarak ceza sahasına mükemmel bir pas attı. Forvet oyuncusu topu kontrol etti ve düzgün bir vuruşla golü kaydetti. Skor eşitlenmişti. Final anları son dakikalara girildiğinde tansiyon iyice yükselmişti. Maçın bitimine sadece birkaç dakika kalmışken Arda bir kez daha topla buluştu. Önündeki savunmacıyı çalımlayarak hızla ilerledi. Ancak tam şut çekecekken Mesut Özil geriye dönerek ona kayarak müdahale etti ve topu kaptı. Tribünler bu efsanevi mücadeleyi ayakta alkışlıyordu. Hakem son düdüğü çaldığında skor 1-1 olarak kalmıştı. İki oyuncu da mükemmel performans sergilemişti. Maç sonunda Mesut ve Arda saha ortasında buluşarak birbirlerine sarıldılar. İkisi de ne kadar büyük bir mücadele verdiklerini biliyorlardı. Sonuç, bu karşılaşma sadece bir maç değil, bir neslin diğerine devredildiği bir anı olarak hafızalara kazındı. Arda Güler, idolü olan Mesut Özil'e rakip olmanın gururunu yaşarken, Mesut Özil de futbolun geleceğinin emin ellerde olduğunu görerek mutlu oldu. Peki sizce bu efsanevi mücadelede asıl kazanan kimdi?